Görünmez olsaydınız ne yapardınız? Bu adam sanki bankanın çalışanı gibi içeri girer ve gördüğü tüm paraları sakince çantasına koyar. Çünkü onu arkadaşı dışında kimse görmüyordur. Çocukluğundan beri görünme konusunda sıkıntı yaşamıştır. Annesi onu sırtına koyar, sonra sürekli nerede olduğunu bulmaya çalışır. Hayatını asosyal bir şekilde yaşamak zorunda kalmış bu adam kiraladığı evde kahvaltı yapıyordu. Bir anda içeri evi başkalarına göstermek üzere emlakçı girer. Kapıya çıktığında evin kiralık olduğunu görür. Kalabalık bir sokakta yürürken kimse ona dikkat etmez. Herkes üzerine üzerine yürüyordur. Kahramanımız sonra bir kafeye gelir. Çalışan herkese yer gösterirken Alex boş bulduğu bir yere oturmak zorunda kalır. Kafasını kaldırdığında karşısında oturan biri olduğunu fark eder. Özür dileyerek hemen oturduğu yerden kalkar. Karşısındaki adam da bir anda ayağa kalkar. Ve onun sorun olmadığını, uzun yıllardır onu kimsenin görmediğini söyler. Bu cümle kahramanımıza çok tanıdık gelmiştir. O esnada geçen garsondan su isteyen Alex, kadın tarafından görünmezden gelinir.
Created with free version for non-commercial use.
İkili birbirinin aynı hayatı yaşadığını anlar. Bu varoluş duygusundan yoksun iki adam birbirlerini geç de olsa buldukları için mutludurlar. Anında iki iyi arkadaş olurlar. Kendilerine kafe koyup yaşadıkları kötü hayatları anlatmaya başlarlar. Ama kahramanımızın karşısındaki adamın büyük planları vardır. Adam ona banka soymak istediğini söyler. Alex'in ilk kahveye bir anlık şaşkınlık da edebilir. Adam korkulacak bir şey olmadığını, her zamanki gibi bankaya gireceklerini, onları görmeyen insanların önünden paraları alacaklarını söyler. Alex için de artık büyük bir şey yapmanın zamanı gelmiştir. İnsanlar tarafından görünmeyen bu adam arkadaşıyla banka soymaya karar verir. Arkadaşından yaptıkları planla ilgili detayları öğrenmek isterken bir köpek adamın ayağına işemeye başlar. Kadın onu görmediği için köpeği uzaklaştırmaz. Yaşanan bu sahne kahramanımızın arkadaşının soyguna olan güvenini daha da arttırmıştır. Adam Alex de soygunun ne kadar basit olduğunu kanıtlamak için bir anda koşup fotoğraf çeken bir ekibin arkasına geçer. Sonra tek kişilik bir tiyatro oyunlarına gidip sahneye çıkarlar. Akabinde bir beyzbol antrenman sahasında hedef olurlar. Ama ne yaparsa yapsınlar onları kimse görmüyordu. Alex'in soyguna olan inancı iyice artar. Ertesi gün ikili bankanın önüne gelir. Birbirlerine başlarıyla selam verip harekete geçerler. Sakince içeri girip kimsenin onlara dikkat etmediğini ve planları iyi gittiğini konuşurlar. İkili için artık bankadaki paraları alma zamanı gelmiştir. İnsanlar tarafından görünmeyen bu adam bankadaki paraları sakince toplamaya başlar. Alex paraları alırken bazen tereddüt etse de kimse tepki vermeden önce almaya devam eder. Saat 3'e gelirken kahramanımız ve arkadaşı para dolu çantaları bankadan çıkaracakken sensör bile onları algılayamaz. Otomatik kapı açılmamıştır. Sonra içeri bir kadın girer. Hemen arkasından da kafasında siyah bir bere olan adam. Adam kahramanımıza çarpıp onları yere düşürür. Bu arada otomatik kapı tekrardan kapanır. İçeri giren bereli adam bankayı soymaya gelmiştir. Herkes ellerini kaldırır. Soyguncular banka çalışanlarına parayı çuvallara doldurmasını söyler. Fakat kasada hiç para kalmamıştır. Hırsız bankada para olmadığını söyleyen kadına benimle dalga mı geçiyorsun der. O sırada banka müdürü gizlice alarmı aktif eder.
Created with free version for non-commercial use.
Kapı kademeli olarak kapanır. Kahramanlarımız da içeride mahsur kalmıştır. Hırsızlar banka çalışanlarına kendilerini bağlamaları için bir ip verir. O esnada onları korkutmak için bir el ateş ederler. Silahtan çıkan kurşun kahramanımızın arkadaşına isabet eder. Daha iyi bir hayatları olsun diye çıktıkları bu yolda kahramanımız arkadaşını kaybetmekle sınanıyordur. Ayağa kalkar ve onu vuran adama doğru gelir. Yürürken eski anıları önüne gelir. Siyah kuşak bir karatecidir. Adamın yanına varıp ona sert bir yumruk atar. Hırsızı yere serdiği için çok mutlu olmuştur. Birden içeri seri bir şekilde polisler girmeye başlar. Ellerindeki ağı hırsıza doğru fırlatırlar. Onunla beraber Alex de yakalanmıştır. Ne kadar bağırsa da hala onu kimse görmüyordu. Ama sonunda kahramanımız da soyguncuyla beraber 10 yıl hapis yemiştir. Yalnız annesi için çok endişelenen Alex'in ziyaretine vurulan arkadaşı gelir. Kimsenin görmediği bu adam artık hayattan tamamen silinmiştir.